Şimdi bunlar neden şehir merkezine doğru yönlendiler?
Takip edilip edilmediklerini anlamak için yolu uzatıyorlar.
Ama bu fazla. Durdular. Tim hazır olsun Metin.
Tamam, şimdi konu paylaşıyorum ekiple.
Burada bekleyeceksin.
Sanırım mekan burası.
Alın. Alın.
Haşmet Ağa, biz seninle çok yaptık ticaret. Fakat böyle simayla <laughs> tanışmak bugüne kısmet.
Bu kadar teşrifata gerek yoktu. Konum atsan çıkar gelirdim.
Aa, olur mu öyle şey? <laughs> Haşmet Ağa, az bile. Haşmet Ağa. Ah. Sen biliyor musundur ben neden seninle görüşmeyi kabul ettim?
Canımı hiçe sayarak seni görmeye geldiğime göre söyleyeceğim önemli bir şey olduğunu anladın.
Doğru, fakat eksik. Eğer ben senin söylediklerini beğenmezsem, o zaman ben Haşmet Ağa'nın kafaya kurşunu sıkan kişi. Fırsat.
Sen bizi bitirebilirsin. Doğru. Aramızda bir savaş çıkarsa muhtemelen sen kazanırsın. Ama savaş bu. Sen de zarar görürsün. Boş adamlar değiliz Cabir. Sana canımızı verene kadar adamlarının, gücünün, prestijinin hiç değilse yarısını götürürüz.
Bir selfie. Bir selfie.
Yollarım.
Temiz.
Komutanım temiz.
Sabahtan beri bir şey yemedin. Bari bir şey iç Halide.
Babam mı?
Maalesef Fatih arıyor. Tesbihi dediğim yere bıraktın mı Fatih?
Merak etme abi, bıraktım. Bıraktım da abi bu mekanı komandolar bastı ya. Bildiğin komando bunlar ya. Kim bunlar abi?
Sen orasını boş ver. Oyalanmadığımızda fark etmesinler seni.
Tamam abi, tamam.
Efendim,
Dinliyorum Metin.
mekanı yerini tespit ettik. Mekan boş. Takip cihazını bulduk.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Dönün. Hemen dönün. Sen benimle dalga mı geçiyorsun aslanım?
Dalga geçtiğim falan yok. Sana bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Anlat bakalım, ne anlatacakmışsın, dinliyorum.
Ben kimsenin hayatı üzerinden plan yapmam. Yapılan plana da dahil olmam.
Ne oldu şimdi, Haşmet'in hayatını mı kurtardığını sanıyorsun sen, ha?
Ben verdiği karara saygı duyuyorum. Cabir senin için çok önemliyse emrinde bir sürü adam var. Bir tek benle mi çalışıyorsun?
Arızanın büyüğünü bana yaptın Ali Rıza.
elli milyon dolar. Zararını telafi eder mi?
Ben onu alacağım zaten. Benim silahları yaktınız ona karşılık. Sen beni adamlarıma rezil ettin. Onun nasıl telafi?
Onun da telafisi mümkün.
Hı.
Hakkımdaki her şeyi bildiğine göre ne kadar cömert olduğumu da duymuşsundur.
Benim adamlarım canını parayla alamazsın. Sana öyle bir ceza vereceğim. Aç.
Senin meselen bizimle. Evlatlarımızı karıştırma.
Yok, yok, hayır. Bizde bir kural var. Bir kişi eğer suç işliyorsa cezasını bütün ailesi öder. Şimdi seç. Çocuk yoksa ortağın.
Ben buradayım. Benden başla.
Bunu niye açmıyorsun?